Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Call of Duty 4 Modern Warfare serisine başlıyoruz. Çok çok eski bir oyun. Hatırladığım kadarıyla 2009 yapımı falan diyebiliyorum. Ama kanalımda buna yer vermek istedim. Bu Call of Duty 4 Modern Warfare 1 olarak geçiyor. <laughs> Bu şekilde sizi de aydınlattım falan. Neyse. Bunu başlayacağız, bitireceğiz bölümler halinde. Bunu oynatma listesi olarak kanalımda tabii ki de bulabileceksiniz. Başlayalım. Şöyle yapalım. Ben sizin için sıkıcı olan kısmı geçtim. O işte karpuz kesme, tahta vurma falan filan saçma sapan şeyler. Onları geçtim. Şuradan başlayalım. Ondan sonra İmran Zakayev ve Khaled Alasad'ın Orta Doğu'da yaptığı darbede Başbakan El Fuhan olması lazım. Onu idam etme sahnesine geçeriz. Ama öncelikle Yüzbaşı Price'la bir operasyona çıkacağız. <coughs> Boğazlarım birazcık rahatsız bu mevsim değişikliğinden dolayı. Dediğim gibi Yüzbaşı Price'la operasyona çıkacağız. Çıkıyoruz. Devamında da olanlar oluyor. Price körükle yavrum, ne körüklüyor be. Yapıştır. Çok dertli adam şuna bak. Ülkenin hali ne olacak? Devlet bize bok mu? <laughs> Atma lan, 47 hakkı var orada. Deve. Bir paket cigara kaç para olmuş, haberin var mı senin? Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Bu oyuna bayılıyorum. Bu hassasiyeti bir ayarlayabilir miyiz? Oyun seçenekleri, ses, grafikler, parlaklık bir tık daha açabiliriz. Hileler. Bunu ayarlayamıyoruz herhalde. Neyse, devam. Geliyorum komutanım. Merdivenler temiz. Konuşmalar. Uyursan ölürsün kardeşim. Nefes filmini izle.
Evet komutanım, beni bırakmayın. Koş.
Fan out. 3 meter spread.
Bir operasyon var bu gece.
Got your
Hurdacı komando.
weapons free. Roger that.
Atış serbest mi? Tamam. Tamam, şimdi içinden geçiyorum hepsini, bekleyin.
Tango down. Target neutralized.
Bana gerek kalmadı. Komutanım arkanızdayım komutanım, her
We've got company. Hammer 2-4, we've got tangos on the second floor.
Çok sekiyor silahlar ya.
Bravo 6, copy that. Bingo fuel. We're bugging out.
Sağ ol canım.
Copy, Hammer.
Sen de olmasan ne yapardık?
Bravo 6.
Skorsky olması lazım ya.
Roger that. I'm gonna keep this for close encounters.
<laughs> Ulan gaz.
2 right. On my mark.
Hadi bakalım.
Check your corners. Move. Check those corners. Clear.
Emredersiniz komutanım.
Clear right. Hallway, clear. Move up. Stairs, clear. Movement right.
Normal zorlukta oynuyoruz arkadaşlar bu arada.
Tango down. Hallway, clear. Check your corners. Clear left.
Keleş bize lazım olacak birazdan.
Stand by. On my go.
Bu arada arkadaşlar videolarımı 1080p 60 FPS olarak izliyorsunuz.
Go.
Bunu 2K yapabilirim ancak o zaman upload sürem çok uzuyor. Hani çok fazla boş vaktim olmadığı için de
Forward area clear. No tangos inside.
hani hemen videoları yükleyip işe gidiyorum, çalışıyorum.
Zero movement. Gaz, right side. I'm on it. Looks quiet.
Bu arada Türkçe dublaj olduğu için altyazıları okuyup
Ready, sir.
daha iyi bir deneyim yaşayabilirsiniz.
Go. Clear left. Clear right. Move. Movement right.
Sanki Counter'dayım, 3-1 yapmaya uğraşıyorum.
Sit ready. On my mark.
Price ölme Price. Sen bize lazımsın Price. Lan şu CTRL var ya, başıma bela açacak. <clears throat> Boğazım gıcık yapmaya başladı gene. Şöyle bir yalandan sıkayım da. Ananı satayım. Git şuradan. Alın lan. Lan gemi sallanıyor. Nişan alması da daha zorlaşıyor. Alın bakalım şöyle.
Tango down.
Price ne yapıyorsun lan orada?
I'm getting a strong reading, sir. You might want to take a look at this. It's an arrow.
Bu Arapların işi.
Bravo 6. We found it.
Bravo ses. Arkamızı bulduk. Taşımaya hazırız.
No time, Bravo 6. Two bogeys headed your way fast. Grab what you can and get the hell out of there. Fast movers. Probably need to So, grab the manifest in the container. Move. Everyone topside. Double time.
Biz soğutmuşuz bu arada.
Wallcroft, Griffin, what's your status? Already in the helicopter, sir. Enemy aircraft inbound. Shit! They've opened...
Gaz kendine gel gaz. Komutanım çabuk. Tamam sus hadi yürü. Senin koca kıçın var asıl. Bir de koca kıçlı diyor. Allah. Bak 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 nasıl yan yan gidiyorum bak. Racing motor musun be kardeş? Hoppa. Hoppa. Buradan da döndük. Şöyle bir geç bakayım. Price, elimi tutmazsan seni var ya ne yaptım. Yanına el bombası atacağım. Tut lan. Eyvallah kral.
Roger that. We're out of here. Baseplate, this is Big Bird. Package secure and returning to base. Out.
İşte bir geminin çöküşü falan. Infinity Ward sizlere sunar. Bu oyun var ya efsane. Efsane. Çocukluğumun en güzel, en büyük, en gerçekçi, en iyi savaş oyunu. Bunun serisini yapmak için, yani diğer oyunların da serisini yapmak için sabırsızlanıyorum.
Continue tracking.
Evet. Sanırım darbe girişimi yapılıyor şu anda. Hangi ülkede olduğunu bilmiyoruz. Orta Doğu'da bir ülkeymiş. Al-Fulani. Bu şekilde kaçırılıyoruz arkadaşlar. Darbe yapılmış. Khaled Al-Asad ve İmran Zakayev tarafından.
Ve destekçileri şerefsizler.
جميعنا نثق بهذا الرجل لينقل شعبنا العظيم إلى فترة من الأخرى.
İşte darbe yapanları görüyorsunuz. Darbeciler.
لكن مثل ملكنا قبل الثورة كان متواضعا
Bu savaş daha sonra Rusya'daki iç savaşı da,
مصلحة الشخصية.
yani bu oyun daha sonraki Rusya'daki iç savaşı da kapsayacak şekilde yapılıyor arkadaşlar. Onları da göreceğiz. Çernobyl'e gideceğiz. Hepiniz belli. Sizlerle birlikte nostalji yapacağız. Eski anılarımızı yaşayacağız bu oyunla birlikte.
الصدمة ينتج العبودية.
Çoğumuzun küçüklüğünün en güzel oyunu olabilir. Yani benim için çocukluğumun, küçüklüğümün en güzel oyunu, en iyi hikayeli oyunu bu. Ve şu an bunun serisini yapmaktan aşırı zevk duyuyorum ve heyecanlıyım. Burada tren işçilerimiz gördüğünüz gibi savaşmaya çalışıyorlar. Ülkeyi darbecilerden kurtarmaya çalışıyorlar ama maalesef Khaled Al-Assad ve İmran Zakayev rejimi çok güçlü olduğu için
لإظهار قوتنا الحقيقية.
direnişçiler de onlara karşı pek bir şey yapamıyor.
دعنا نظهر أننا لم نخاشمهم. كشعب واحد يجب أن نحرر أخوتنا من نير احتلال الأجنبي.
Çöp kutusuna saklanan insanlar. Umarım sesim iyi geliyordur. Net ve anlaşılır bir şekilde.
جيوشنا قوية عادلة.
Yazık. Bütün direnişçileri duvara dizip öldürüyorlar.
كما أتحدث إنهم يتفقدون جيوشنا، لماذا سنحامي استقلال شعبنا؟ كان يوم عظيما.
Hepiniz öleceksiniz oğlum. Hepiniz. Hepiniz öleceksiniz. Niye takılmaya başladı bu?
Şerefsiz. Hayır, olamaz, olamaz. Bu bana şeyi hatırlattı arkadaşlar. İnternette biraz araştırırsanız Kaddafi, işte ona yapılanlar falan, onları hatırlattı.
سنقوم باللقاء بالقنوات على بلادهم كما هم يفعلون ذلك بالضبط.
Mezarına tüküreceğim oğlum. Sen bittin.
Captain Price, ISI just executed President Fulani on national television. The Americans have plans for ISI, but it's too late to do anything for Al Fulani. And in less than 3 hours, codename Nikolai will be executed. Nikolai, sir. Nikolai is our informant on the ultranationalism out of He supplied the intel on the cult regime.
Milliyetçi Nikolay.
Nikolai's in hell right now. We're going to walk him out. You take care of it.
Nikolay'ı kurtaracağız arkadaşlar. Evet.
Morello.
Arkadaşlar burada birinci bölümümüzü bitirelim. Birinci bölümümüzü bitirelim. 2, 3, 4, 5 artık ne kadar sürerse. Çok aşırı aşırı uzun videolar çekmek istemiyorum. Hani yeri geldiğinde çekeceğiz. Hani 30 dakikalık 40 dakikalık videolar da olacak tabii ki de. Bazı bölümler o tarz yani çok uzun sürüyor. Yeri geldiğinde de öyle yapacağız. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim eğer buraya kadar izlediyseniz. Kanala abone olmayı ve videolarımı takip etmeyi, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Dediğim gibi kanalda değişik değişik videolar var. Belki hoşunuza gidecek birkaç bir şey bulursunuz. Hani keyif alacağınız, izlemekten zevk alacağınız videolar bulabilirsiniz belki. Bakmanızı öneririm. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.